Muhteşem bir üniversite sınav sorusu. Sevgili dostum, mutlak değer ve eşitsizlik ilişkisi hem üniversite sınavında hem de deneme sınavlarında sıkça kullanılıyor. Ben de size bununla ilgili muhteşem bir soru hazırladım. Hadi bakalım hızlı bir şekilde sorumuzu çözelim. Şekilde deposunun kapasitesi seksen litre olan bir kamyonun deposu doluyken aldığı yola göre deposunda kalan benzine ait doğrusal grafik verilmiştir. Bu kamyon deposundaki altmış litre benzinle yola çıktıktan sonra bir kez benzin almış ve benzini tükenmeden toplamda bin üç yüz elli kilometre yol gitmiştir. Bu kamyonun sonradan aldığı benzinin miktarını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Dikkat ediyoruz sevgili kardeşim, depomuzun kapasitesi seksen litre ancak depomuzdaki benzin miktarı altmış litre. Yani biz soruyu buna göre çözeceğiz. Unutmayın, depomuzda altmış litre benzin var. Eğer ben bin iki yüz eksi on beş A kilometre yol gitmişsem depomda da A litre benzin kalmış demektir. Bunu tersinden düşünelim. Ben eğer seksen eksi A litre benzin kullanırsam ne kadar yol gitmiş oluyorum kardeşim? bin iki yüz eksi on beş A kilometre yol gitmiş oluyorum. Peki depomdaki benzin miktarı altmıştı. altmış litre ile acaba kaç kilometre yol giderim? Ona da M diyelim. Burada iki tane bilinmeyen var ama eğer dikkat ederseniz şuradaki bin iki yüz eksi on beş var ya sevgili dostum, onu ortak paranteze alabilirim. Kaç ortak parantezine? on beş. on beş ortak parantezine aldığımda bin iki yüzden ne kalır? seksen. Eksi A. Şimdi bakın burası seksen eksi A, burası da seksen eksi A. Demek ki on beş kat harcamışız değil mi? on beş kat. Bu durumda M değeri de sevgili dostum altmışın on beş katı olur. Oran orantıdan faydalandık. M eşittir on beş çarpı altmış. Buradan M eşittir ne gelir? dokuz yüz. Artık M değerini biliyoruz. dokuz yüz kilometre. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Biz bir benzinimizin altmış litre olduğu durumda dokuz yüz kilometre yol gittiğimizi biliyoruz. Artık sorunun neredeyse tamamını çözebiliriz. bin üç yüz elli kilometre yol gitmişiz. Soru bize öyle söylüyor. Bakın burada bin üç yüz elli kilometre diye yazmış. Şimdi eğer ben bin üç yüz elli kilometre yol gitmişsem, depomda da dokuz yüz kilometrelik yol gidecek kadar benzin varsa aldığım benzin miktarı en az dört yüz elli kilometre yol götürmüş olmalı beni. Hmm. altmış litreyle eğer ben dokuz yüz kilometre yol gidebiliyorsam kaç litreyle dört yüz elli kilometre yol gidebilirim diye soruruz. Burada da bakın dokuz yüz ile dört yüz elli arasında iki katlı bir ilişki var. Yani altmışı ikiye böldüğümde y değerini bulmuş olurum. Y direkt otuz litre çıktı. Artık biliyorum ki ben en az otuz litre benzin almışım. Peki ya en fazla kaç almış olabilirim? En fazla da sevgili dostum deponun boşaldığını varsayalım. O zaman tamamını alırım. Yani seksen litre alabilirdim. Fakat o zaman eşitlik kullanmam gerekirdi. Depodaki benzin bitmedi dediği için eşitlik kullanmadım. Yani x otuz ile seksen aralığına denk geldi.
Bunu mutlak değere çevireceğiz. Size pratik bir yol daha önce öğretmiştim. Eğer takip edenleriniz varsa. Şimdi de hatırlatacağım. Mutlak değer içerisinde x eksi diyorsunuz. Şuradaki sınırlar var ya, sınırlar otuzla seksenden bahsediyorum. O sınırların toplamı bölü iki. seksen artı otuz bölü iki. Küçüktür'ü yapıştırıyoruz. seksen eksi otuz bölü iki, yani sınırların farkı bölü iki. O zaman hemen aşağıya geçirelim. X eksi seksen artı otuzdan yüz on gelir. yüz on bölü iki küçüktür. seksen eksi otuzdan da elli gelir. elli bölü iki. Ne oldu? X eksi elli beş küçüktür yirmi beş. Yani cevabımız E şıkkı. İşte bu kadar.